Bir zamanlar bizde görmeliydin sen zevk-u safahatı bayram sabahları. O nurlu sabahta uçarcasına koşardık bayram namazına. Babam, amcam, dayım, ağabeyim. Yeniden doğmuş gibi olurdum o gün. Ruhum tazelenir, gönlüm coşardı adeta. Ne kırgınlık vardı ne de dargınlık. Sadece beraberlik ve hoş bir seda. Gelince meclisi duadan, öpülürdü eller bir bir sırayla. Koyardı daha sonra anam sofraya, sıcacık bir çorba, mis gibi tarhana. Ne de güzel çalardık kaşığı, neşe dolu sohbet, hoş bir edayla. İşte geçti artık o günler. Bayramlar geldi yine. Bir zamanlar neneme dedeme okunan mevlid, gayri sana mı okunur oldu anam? Felek ayırdı seni bizden ebediyen. Evde ne kimsem kaldı ne de bekleyen. O günler içinmiş yalnız neşe dolu, şefkat dolu hayatım. Kim koyacak ki önüme senden başka sıcak çayımı, tatlı aşımı? Ankara'nın kederimi paylaşan sokaklarında umudum kalmadı derken yarına, duaların geldi aklıma ve yine seninle buldum teselli anılarımda.